Morsam Başkanı Profesör Doktor Ahmet Uysal konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Uysal.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Evet, sondan başlayalım mı? Ee, Suriye ile e, ilişkiler konusu, yani A Haber muhabiri Mehmet Karataş'ın sorduğu soru üzerine Suriye ile kapımız kapalı değil, kapımız açık. Ancak Suriye, Türkiye'nin Kuzey Suriye'den çekilmesini istiyor ki bu mümkün değil dedi. Çünkü biz orada terörizmle, terörle mücadele ediyoruz. Dolayısıyla adilane yaklaşımlar ortaya konulduğu takdirde ancak bu görüşmeler, bu müzakereler e, gelişebilir dedi. Sizin yorumunuzu rica ediyorum.
Evet, tabii yani Esad rejimi Türkiye'ye böyle bir e, olumlu yaklaşım içerisinde bulunmuyor uzun zamandır. Ve e, Türkiye'yi tabii te, hani P K K ile ilişkisi de yeni değil. O açıdan e, Türkiye'nin e, Kuzey Suriye'de P K K ile mücadelesine de çok fazla e, destek vermiyor, an, yani sıcak bakmıyor. O açıdan yani belli bir zemin oluşmadan yani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan dediğini ben teorik olarak veya prensip olarak görüşmemize engel yok ama e, Esad hem e, mültecilerin e, geri dönüşüyle ilgili hem Suriye'nin istikrarıyla ilgili hem de e, terörle mücadele ile ilgili ne vereceği konusunda somut bir adım atamıyor, at, atmıyor ya da veya attırmıyorlar da olabilir. E, ona dışarıdan etki eden ülkeler var biliyorsunuz. Özellikle İran burada önemli. E, bu açıdan hani prensipte bir e, engel yok ama e, yani konuşulacak konular konusunda daha e, çok mesafe alınması gerekiyor diye anladım ben e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediklerini. E, o açıdan hani e, e, bir de Esad rejiminin çok e, güçlü olduğunu düşünmemek lazım. Esad ülkesinin e, bir kısmına e, hükmediyor. İşte Fırat'ın doğusunda P Y D ve Amerika var. E, kuzeyde Türkiye ve Özgür Suriye Ordusu ve muhalefet var. Dolayısıyla yani Esad e, birçok konuda zaten acziyetini göstermiş bir yönetim olarak e, çok fazla bir şey sunamıyor diye anlamak lazım. Ben öyle gördüm.
Evet, Tahıl koridoru konusunda malumunuz bugün e, anlaşma sona eriyor. E, Rusya askıya alındığını, şimdilik durdurulduğunu söyledi ama e, bu konudaki bir soru üzerine Başkan Erdoğan son derece ümit var konuştu. Yani koridorun açılabilmesi için Putin'in istekli olduğunu biliyorum dedi. Ancak Moskova'nın anlaşmanın şartlarına Rusya aleyhine uyulmadığı şeklinde bir e, gerekçesi var ve bu gerekçe doğrultusunda anlaşmayı e, askıya aldı. Ama Başkan Erdoğan umutlu olduğunu söylüyor. Yani Ağustos'ta zaten bir araya geleceklerdi ama gerekirse e, daha önce de e, bir telefon görüşmesi yaparız ve konuyu e, çözüm noktasına getirebiliriz e, şeklinde e, e, belirtiler e, ortaya koydu. Bu konuda ne dersiniz?
Evet, bu konuda tabii herkesi ilgilendiriyor, bütün dünyayı, Orta Doğu'yu da ilgilendiriyor. Çünkü Orta Doğu ülkeleri çok e, gıda ithal eden ülkeler. E, Ukrayna ve Rus tahılını çokça da alıyorlar. E, tabii Ukrayna Savaşı da petrol fiyatları arttığı için biraz avantajlılar ama petrolü olmayan ülkeler de var. Bunlar da e, yani gıda alımında daha pahalıya aldıkları için daha zor duruma düştüler. Bunların başında Mısır, Tunus, Lübnan, Ürdün gibi ülkeler geliyor. Herkesi ilgilendiriyor bu. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda mutlu ve iyimser olduğunu gördüm. Demek ki bildiği bir şey var ama Rusya'nın da şikayetleri de e, temelsiz değil. Rusya diyor ki yani bu tahıl anlaşmasında hem Ukrayna'nın tahılı hem Rusya'nın tahılları e, eşit şekilde veya serbest şekilde ihracat yapılabilecekti. Ama Batı e, Rusya'nın bunu yapmasına engel olmaya çalışıyor veya fiilen engel oluşturuyor. Çünkü e, Rus gemilerini mesela veya Rus tahılını taşıyacak gemileri sigorta yapmıyorlar. Ambargodan korktukları için batılı sigorta şirketleri. Ayrıca ödemeler konusunda yani Rusya tahılını yani ihraç etse de parayı alma konusunda, paraların transferi konusunda, e, havalesi konusunda da zorluklar var. İşte SWIFT, SWIFT sisteminin Türk yani e, burada e, uygulamaya geçmediği, Rusya'ya bir ambargo uyguladığını görüyoruz. Dolayısıyla Rusya'nın buradaki e, itirazları anlamsız ve e, temelsiz değil ama e, tabii ki Rusya e, şu anda tahıl ihracatına da çok mecbur da değil. Yani şu anda ona çok ihtiyacı yok. Bunu bir diplomatik baskı olarak kullanıyor. Eğer çok zorlarsa bu sefer Rusya'nın Afrika'da bir sürü müttefiki var. Yani Amerika yerine bunlar Rusya'yı desteklediler. Ukrayna Savaşı'nda bile yanında duran ülkeler var. Çoğu tarafsız kalarak aslında bir tür destek göstermiş oldu B M oylamalarında Rusya'ya yönelik. E, şimdi Rusya bunları kaybetmek istemiyor. Ve e, dediğim gibi yani e, Batı Rus gazını ve petrolünü dünyaya satmasına engel olamadığı için de aslında Rusya'yı çok sıkıştıramıyor maddi olarak. E, ve bu açıdan da hani illa tahıl satayım diye bir e, kaygısı yok Rusya'nın. Ama bunu diplomatik bir baskı aracı olarak kullanmak istiyor. Bir de bu artık e, yeni hasat dönemi geldi. Yani eskileri eritmezse depolar dolu. Eski depolardaki tahılları göndermezse yenilerini koyamayacak. Yani yeni e, işte harman sürüldü, hasat yapıldı. Bunları e, tahılları nereye koyacağı konusunda ciddi sıkıntı oluşacak. O yüzden biraz zorluyor diye düşünüyorum ben.
E, bakalım ne olacak ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bu konuda biraz daha iyimser gördüm.
Evet. Yani bugüne kadar e, bu Karadeniz e, girişimi sayesinde otuz üç milyon ton tahıl e, gönderilmiş e, dünyaya. Tabii bu da az buz bir miktar değil. otuz üç milyon tondan söz ediyoruz. Ancak tabii eleştiriler vardı. Yani bu otuz üç milyon tonun önemli bir bölümü açlık tehlikesiyle karşı karşıya olan ülkelere değil, diğer ülkelere, buna pek de fazla ihtiyaç duymayan ülkelere yönlendirildiği şeklinde. Orada da bir karışıklık var sanki.
Evet, orada da şöyle bir durum oluyor. Yani Rusya daha ucuz fiyatla veya belki bazen bağış olarak da Afrika ülkelerine, ihtiyacı olan ülkelere bu tahılları gönderse de yani e, karşılık beklemeden e, yine zengin ülkeler parayı verip bu e, tahılları oradan daha limana belki girse bile limandan geri dönerek Avrupa'ya yönlendiriyorlar. Çünkü para konuşuyor. Ve bu da bir haksızlık oluşturuyor diyor Rusya. E, Burada da çok haksız değil. Çünkü e, ister parayla satın almış olsun, ister bağış şeklinde gitmiş olsun. Gariban adam biraz daha fazla parayı görünce e, o tahılını satıyor. E, bu da bir handikap tabii Afrika ülkeleri için. Ama hani burada biraz da diplomatik e, sıkıştırma, hani bir ha- şey gibi size, yani Rusya bir propaganda malzemesi de çıkmış oluyor. Diyor ki Avrupa ülkelerine siz fakirin halinden anlamıyorsunuz. Biz daha çok onları düşünüyoruz diye biraz diplomatik mesaj vermeye çalışıyor. Hani çok e, yani büyük mesele değil ama e, bu da önemli bir tartışma konusu tabii ki.